Çok teşekkürler. Kurun ve petrol fiyatlarındaki hareketin etkisini sormaya devam ediyoruz. İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Başkanı İsmail Gülle var arkadaşımız Burak Karagöz'ün yanında. Burak, söz sizde.
Hande teşekkürler. Dolar tarihi rekorlar kırarken ihracatçılar da bu durumdan hayli gergin ve huzursuz. Bir taraftan dolardaki fiyat, bir taraftan Brent petroldeki oynama ihracatçıyı nasıl etkiliyor? Hemen İsmail Gülle'ye dönüyorum. Şimdi İsmail Bey, anonsta da söyledim, yayından önce de konuştuk. Sizden biraz önce bir ihracatçıyla konuştum. Kendisi bana aynen şunları söyledi. Ben Avrupa'ya malımı euro olarak satıyorum. Ham maddeyi dolar olarak alıyorum. Dolayısıyla aradaki farkı bir türlü karşılayamıyorum. Zaten sattığım kişiler de bunu anlayamıyorlar. Dolayısıyla şu an elimde mesela 44 bin tane malım kaldı ve bu durum böyle devam ederse kar değil zarar etmeye başlayacağız. İhracat da biraz duracak dedi. Neler söyleyeceksiniz?
Bu ve bunun gibi hikayeleri tabii duymaya başladık, duymaya da devam edeceğiz. Ki bunu daha önceki sizinle röportajımızda da söylemiştik. Bu iyi yönetmemiz gereken bir süreç. Yani işin algı tarafından baktığınızda %15'lik bir parite farkından dolayı alıcı ben bunu anlamam diyor ama netice itibariyle bugün Euro ile satılan mallara, Türkiye'ye ithal ettiğimiz mallara Euro bazında yaklaşık %15'lik zam yaptılar. Şimdi oradaki dolar karşısındaki ham maddenin kaybını çok iyi anlayan Avrupalı buradaki parasının değerindeki bu düşüşünde anlaması gerekiyor. Çünkü aynı alışverişi uzak doğudan yaptığı zaman %15 daha fazlasıyla euro <clears throat> ödemek zorunda olduğunu biliyor. Biz şu anda bu ve bunun gibi bir takım hikayeler duyabiliriz ama aslında bizim çok iyi yönetmemiz gereken bir süreç. Biz bunu avantaja döndürmemiz gerekiyor. Çünkü doların düşüklüğünden dolayı uzak doğuya kaçan alıcıları şimdi Türkiye'ye çağırma ve ağırlama zamanı. Bence bunu organize etmemiz gerekiyor. Yoksa öbür türlüsünden bu tür şeylere takılıp kalırsak işin resmin büyüğünü göremeyiz. Aslında bizim görmemiz gereken de şu anda tarihi bir fırsat. Biz Türkiye olarak eğer Euro'nun değerini iyi, iyi belirleyebilirsek, Euro'da zarar ettirmeyecek bir Türk lirası değeriyle bunu yakalayabilirsek, biz bunu da alıcılarımıza bir avantaj olarak da sunarsak, biz bu süreci çok daha avantajlı yönetiriz. Yoksa baktığınız zaman nedir durumda? Ham madden senin %15 değer kaybetmiş, senin paran oraya kadar Euro'ya karşı değer kaybetmiş. Demek ki benim zararım burada çok büyük. Evet. Baktığınız zaman böyle ama bu bir ay için öyle, iki ay için öyle. Ama uzundaki, önündeki süreç içerisinde çok fırsatlar içeren bir durum var. Pariteden dolayı evet kaybedebiliriz ama miktar olarak bunu artırarak aradaki bu farkı kapatmayı da becermemiz gerekiyor. Yoksa geçen ayın ihracat düşüşünü de pariteye bağlarız. Deriz ki bunun yarısı zaten ithalattan gitti, yarısı da Avrupa'daki düşüşten geçti.
Deyip bir negatif bir tabloda çizebiliriz ama bugün Şubat ayı itibariyle ihracatımız şu anda %10 artıda, daha pozitif bir tabloda çizebiliriz. Bu bizim elimizde olan bir şey ama biz bunu pozitif tarafından yönetip pozitif tarafına bakarak işi götürmemiz gerekiyor. Kesin olan bir şey varsa bugün Türkiye bir fırsat merkezi olarak kendini göstermeli ve alıcılarını buraya davet etmeli. Çünkü şu anda uzak doğudan %15 daha ucuzuz demeli.
Peki İsmail Bey, şimdi Merkez Bankası üzerindeki baskı gitgide artıyor. İhracatçı cephesinden nasıl gözüküyor o taraf? Siz Merkez Bankası'ndan ne bekliyorsunuz?
Vallahi ben geçen sefer de size de söyledim. Türkiye bir şeyin kararını vermesi lazım. Yüksek faiz mi yoksa çok artmış bir kur mu? Çünkü faizinle ilgili en ufak bir mesajdaki indirebileceğiyle ilgili sinyalde bile kur bunu hemen satın alıyor ve yukarılara doğru gidişini gösteriyor. Bunu ertelediği zaman da tekrar aşağı doğru dönüyor. Demek ki faiz çok hassas bir dengede. Evet. Faizden dolayı çok şey kaybediyoruz. Yani faiz işte bütün bir maliyettir, yatırımdır, her şeyi etkileyen bir rakamdır faiz. Ama netice itibariyle dönüp baktığınızda 400 milyar dolara yakın bir dış borcu olan özel sektörün ve yatırımlarındaki kur artışının da ne kadar farklı olduğunu geçen bir gazetede de gördük. Sadece o anki artıştan itibariyle 20 milyar liraya yakın bir kur farkı zararını da görmüştük. Yani açıkçası kurun bu hallerinden ihracatçı olarak bizler de çok büyük sıkıntı duyuyoruz. Nerede neyi fiyatlayacaksın, nerede neyi tutacaksın? Bir şekilde bir kurun bu kadar günlük oynamalar içerisinde yüzde birkaçlık böyle rakamlar içerisinde oynaması ihracatçıyı da son derece rahatsız ediyor. Çünkü bu çıkışların arkasındaki inişlerde hep zarar yazıyoruz bu hanelerimize. O açıdan yani kurun nereye gideceğiyle ilgili tabii ki Merkez Bankası da akılları karıştıran bir pozisyonda. Daha önce en azından bir şey çerçevesinde gidiyordu ama tabii ki şu andaki itibariyle kafasının karıştığını açıkçası çok daha rahat hareket edemediğini görmekteyiz ama dediğim gibi biraz önce de söyledim, kurla ilgili şu anda iyi yönettiğimiz takdirde önümüzde bir fırsat var. Eğer bunu yönetemezsek yani bunun kaybedeni ülke olur, sanayiciler olur, ihracatçılar olur ve bütün bu ülkede yaşayanlar olur. O açıdan bunun kararını verip bu şekilde bunu yönetmemiz gerekiyor. Netice itibariyle faizin de bir noktada olması ve durması gerekiyor. Faizsiz olmayı biz de çok arzu ederiz ama netice itibariyle henüz buna hazır bir şeyde değiliz. Ama Türkiye'nin bana göre derdi enflasyon değil, derdi ihracat, üretim.
Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Evet Hande, Sayın İsmail Güller'in açıklamalarını hep beraber dinledik. Ben sözü tekrar size bırakıyorum.
Burak, çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşımız Burak Karaköz'ün röportajına kulak verdik. Kısacık bir reklam arasına gidiyoruz. Aradan sonra kaldığımız yerden piyasa hattı devam edecek.